Marat bu korku oyunu değil. Dors'tan daha korkunçtur. Benim akşam uyuyamayış şekli. Şöyle değil mi? Müzikler çok iyi. İşin tarafı ne biliyor musun? Ben bunun oynayış videosunu izledim. Sıfır oynamış olabilirim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ama
Bugün sizlerle beraber Mimic oynuyoruz. Atlamak için bas. Alana bas. Alan çok mantıklı.
Marat gelirsek ilk seni öldüreceğim.
Aa, yeni yerler lan. Ben buraları bilmiyorum.
Dur bir sakin ol. Marat sakin ol. Ben daha gelmedim. Marat sakin misin? Sakinliğini koru.
Çok ses var ya. Ben açmayayım en iyisi.
Gel bisiklete gidelim. Ofis nere?
Ne bileyim. Ben Japon muyum?
Ben oynadım.
Hayır oğlum, ben burayı ilk kere görüyorum.
Görünce, görünce anlarız bence ofisi.
<laughs> Yani.
Adı ofis olan bir yer. Bence bura.
Kırın.
Dur bir bakayım. Hey, yere dön.
Ben ilerliyorum.
Mehmet ofiste.
İlerleyemiyorum. Boşluk.
Ben ofisteyim.
Ofiste misin? Nerede lan?
Ben ofisteyim abi.
Nereye girdin?
Geçmek için C'ye bas.
Ha.
Şura.
Ofis mi yazıyor burada?
Çok ofis, çok ofis gibi bir yere benziyordu. Dedim ofis böyle herhalde. Vallahi ofis çıktı.
Talimatlar. <laughs>
Buradakiler G T A kaldırmıyormuş. Biz ne bok yiyeceğiz burada?
Ne bileyim ya.
Marat. Marat.
Açtım ben de. <laughs>
Ben bu kapıyı açmayı istemiyorum. Ben bu kapıyı açmayı istemiyorum.
Neye benziyorsun lan? Ya dayı.
Marat ben şurada duruyorum. Marat ben şurada duruyorum. Sen arkadan gelme. Anasını gibi zorla yaklaştırdı. En son ben geldim zaten.
Bilmiyorum.
En son ben geldim zaten.
<laughs>
Bana bu replikleri geç. Bana bu replikleri geçti bu arada. Yaklaşmadan önce.
Sikeceğim ya. Çok sesli, ne yapayım?
Ay. Ay. Lan ayın yüzü var.
Biz ne ara buraya geldik?
Marat ayın yüzü var. Marat ayın yüzü var, sen onda mısın? Yukarı bak.
What the fuck?
Arkasındayım. Lafımın arkasındayım. Öldün sen.
<gasps>
Lafımın arkasındayım. Hala lafımın arkasındayım. Hala seni öldüreceğim. Marat bizi soymuş. Marat bizi soymuşlar.
Bu benim kıyafetim değil.
Ne bok yemeye adam.
<laughs>
Ne bok yemeye adam soydunuz lan.
Take out the book. Book. <laughs> Book. Ah. Uh, control to crouch.
Amına koyayım.
Evet.
Pick out the fuck. C T R ile Korç.
<laughs> Sen benden daha iyi söylüyorsun.
C T R Korç ne lan? C T R ile koşuyor muyuz mu demek?
Hayır oğlum, şey eğiliyoruz işte. İngilizcesini bilmiyorum ama eğilme ya da aa, sessiz yürüme gibi bir şey.
Shift'le de koşuyoruz bu arada.
Ama sessiz de olmuyor ya.
Gönder gelsin aga. Ben sesli oynuyorum aga.
Benim benim ses çok fazla ya.
Benim, benim ses çok fazla ya.
Çok fazla geliyor.
Çok fazla geliyor.
Ben de idare eder hani böyle. Ben çekmecelere kurcalayacağım bir. Bir şey çıkar belki diye. Lan. Kapat bunu. Lan Marat el. Lan. Aha çocuk öldü. Kardeşim öldüysen seni tanımak büyük bir zevkti.
Tamam.
Tamam.
Aslında sese göre benim ses ayarlanıyor ama neyse.
Benim ses ayarlanıyor ama neyse.
Sen neredesin lan?
Ben sanki geri döndüm.
Ben sanki geri döndüm.
Ne bileyim amına koyayım.
Lan neye geri dönüyorsun?
Yo oğlum sanki geri döndüm.
Bunun yaratığı çok zeki değil bu arada.
Yo oğlum sanki geri döndüm.
Burada yaratık mı var?
Burada yaratık mı var?
Bunu, burada yaratık var. Bunun yaratığı çok zeki değil. Hani fazla değil.
Mama.
Beni bul. Burada bir şeyler vardı diye hatırlıyorum.
Sen neredesin lan?
Sen neredesin?
Geziyorum.
Ben bin yıl ileri gittim. Ne yazıyor?
Ben bin yıl ileri gittim. Ne?
Rooms with Sinem.
Rooms with Sinem.
Ne?
You protect.
Ne diyor anlamıyorum.
Burada kapıları kapattığında yaratık şey yapıyor artık böyle. Oni oluyor böyle. Kırmızı sesleri sana.
Ben gidiyorum.
Benim Marat'la anlaşma şekli. Kırmızı sesleri sana gel. Çarpıldık.
Montajda burada ses kısmam gerekecek kesin.
Montajda burada ses kısmam gerekecek kesin.
Ve açtı
Bundan sonra.
Bundan sonra.
Bir gün genç olan Mio eve sevinçle geldi. Evleniyor mu, ne oluyor? Gençler mi? Onu işte. Sorguladı ama Mio'nun.
Mio bir şeyler işte.
Diyor bir şeyler.
Günler geçtikçe Rinson bir düşünceye geldi. Mio onsuz iyi yemek yemiş olmalı.
Yemek yemiş oldu.
Aa.
Marat sen böyle bir şey yapsan senin kafanı kop.
Kıskançlık Rin'i geçti ve doyumsuz açtı. Açlı amını siktir et.
Oha kanka. Hmm, sevinçle sevinçle kara bir geceli lanet olsun.
Hadi lan.
Şimdi bunun kardeşini yedikten sonra mı fark ediyor? Allah'ın aptal olduğunu.
Yedi mi lan?
<laughs>
<laughs>
Evet.
Aç.
Kuzu yemiş.
Alper lan bu.
Kuzu yemiş ama.
Alper lan.
Mara sen beni yersen senin amına koyarım kanka. Midende yarrağımda sürterim kanka, delik açarım gibi. <laughs> Alınma ama.
Dayı birkaç tane parçaya bölünce nasıl bir şey yapacaksın?
Azim, azimle ben onu yaparım bu arada.
Hoş geldin.
Azimle işleyen tamam, yaratık her türlü gelecek bu arada, onu şey yaptım da sana. İşin tarafı fazla, dediğim gibi fazla zeki değil. Ama fazla değil yani zeki.
<laughs> Kalp atış sesi duyuyorum.
Evet, o yüzden kapıyı kapat.
Miau.
Ya.
Miau.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haberim vazo kırmış lan.
Ben bu vazo yüzünden geri gittim amına koyayım, altıma sıçtım.
Al. Ben de diyorum kırılma sesi geldi dedim, yaratık mı kırdı dedim. Orası çocuğu kırmış.
<laughs> Ben miyim?
Kapıyı ben kapattım. Çıkmak istiyorsan çık. Çok tatlısınız ha. Etrafa bakın.
Yok. Ben ka- kalsın. Gerek yok.
Abartma. Ara. Kapıyı kapat.
Senin ben götünü.
Bundan çok zekiyim. Aynısını bir YouTuber da yaşadı da ondan şey yapıyorum diyorum bu arada.
O tarafa gitti. Bizim o tarafa gitmemiz lazım. Olmaz ya.
Lan tam gidiyordum. Kapat kapıyı.
Hadi git amına. Git. Git.
Bu yokai bu arada. Tamam. Kapıyı kapatma da ölme.
<laughs> Dur bir dakika, ben senin sesini biraz ayarlayayım.
Bizim de burada çıkmamız lazım biliyorsun değil mi?
Okey, ayarladım sesi.
Bazı odalara giremiyor. O giremediği oda da bu bu arada. Eğer yaratık kadını görürsen bu odaya doğru koş. Sonra kapıyı kapat. Gelin kapıyı kapat.
Orospu çocuğu bağırma.
Bağırmasın. Onu ben <laughs> orası çocuğu deyince çok anlamıyorum kim olduğunu.
Aga ben biraz keseyim ama.
Duyuyorum sesini.
<laughs> Ne?
Sıçan. Fare toplamamız lazım. Sen ne ara geldin lan buraya? Bu arada eğilerek yürüdüğüm müddetçe çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Aa geliyor.
Kalp atışımız arttı. Sakin misin?
Miau. You gay?
Tamam aga.
She's here.
Aga sakinliğini koru.
Önden sen gitsene.
<laughs> Millet siker bu arada. Sikebilir bu arada.
<laughs> Neredesin?
Biz bizim yanımıza birini mi çağırsaydık keşke onu zorla yollamamız gereken.
Alper. Geliyorum.
Geleyim mi? Tamam. Do bir şey do dosya demeden kaçak biz.
You is gay.
Ana. Anan dosya. Dostoyevski.
Mama.
Ara sakinliğini koru. Metanetini koru Marat.
Edebiyat.
Amına koyayım. Geliyor demez gel. Marat senin yüzünden kaçamıyorum.
Anlayamıyorum.
Çekil.
Git.
Bak.
Önden geleceğim mi gelmeyeceğim mi? <laughs>
Oğlum ben ben oraya gideceğimi ölürüm.
Ben önden gidiyorum.
Arap arkandan gelin geliyor bu arada. Yapabilirsin, sana inanıyorum. Senin etraf yeşil, benim etraf bak.
Ananın amına. Baba.
Burada ışınlanmış. Kardeşimi yedi.
Ay. Lan ben neredeyim? Lan bu Granny mi amına koyayım? Lan amına koyayım ama Screamer çok kötü.
Marat kurtar beni.
Bro sen kurtar beni. <laughs>
<laughs> Marat sen kurtar beni. Oradan içeri giremiyor en azından. Buraya da götümü sikti.
Ne bakıyorsun yarram? Tamam oraya gitti. Koş ya sikeceğim.
Tamam sana gelsin de ben kurtulayım bari.
Ya başlangıç odasına geldim amına koyayım ya.
İşte kendimi güldürmem lazım şu anki durum karşısında.
Geliyorum. Lan burada değil.
Lan burada değil.
Sıçan ara, sıçan ara. Tamam amına koyayım. Ölünce tekrar doğmuyor muyum?
Evet. <laughs> Bro <laughs> yapma. Hayır. Hayır. Koşma.
<laughs>
<laughs> Başka bir odaya saklandı. Aa yakınsın.
Aa yakınsın.
Hatta sana iyi eğlenceler <laughs> kardeşim benim. Mutlu mesut bir yaşam diliyorum ben sana.
Kapıyı kapamadım. Tamam. Bu. Bura save gibi değil mi?
Bura save gibi değil mi?
Allah'ın emri. Bu ablayla karşılaşmamızdan sonra ben artık şeye giriyorum kanka, imam kursuna gireceğim.
<laughs>
Ben yukarı çıkabiliyor muyum? Baksana ya bro. Bro bro.
Oha.
Oha bro bro. Oha baksana amına koyayım, hakikaten bu kadar şey yapabiliyormuşum lan ben.
Arapça hieroglifler. Bu gavat buralarda çok dolaşıyor.
Geliyor mesela.
Buralar çok dolaşıyor.
Yo başlangıç odasında aga. Bak burada. Ahtapot kolları geçiyor bak. Tamam gitti. Sana doğru geliyor bu arada.
Mama.
Bol şans aga.
Tamam lan amına koyayım çok korkuyorum ben de.
Tamam lan amına koyayım, çok korkuyorum ben de.
Ha bro.
Bence de oğlum biraz sakin ol. Ana haber <laughs> geliyor bu arada bilgine yani.
Aa dedim.
Aa dedim.
<laughs>
Ananı sik.
Oğlum ben sana ne dedim?
<laughs>
<laughs> Kardeş sözü dinle.
Lan beni niye içeri almadın?
<laughs> Sikerler amına koyayım.
<laughs> Ya göt.
Ha, bana ne amına koyayım. <laughs> Bana ne amına koyayım yarrağım ya.
Gerçekten de mi öyle yapacaksın?
Ne haber?
Go.
Sen buldun mu burada?
Allah belanı götüne.
<laughs> Kapat kapat amına. <laughs>
Ananına.
Kapat sen.
Ya siktir hadi go ya. <laughs> Kapat, çıkardım kulaklığı, geliyorum amına. <laughs> Ananın amı. <laughs>
Şey e, ne yazıyordu ya?
Kulaklıksız oyuncular. Bu oda. <laughs> Gördüm.
<laughs> Geliyor bu arada sana.
<laughs> Baba tamam anlıyorum yani ama gelme.
Okay. Şey kanka e, neydi o ya?
Ne?
Bir bak etrafına. Bir üç yüz altmış derece dön bakayım benim için. Dön dedim ha. Ha şunların olduğu odalara giremiyor diye biliyorum.
Aa. Yo en son orada spamlandı amına koyayım.
Benim mutfakta. Galiba istediğimiz kadar ölebiliyoruz bu arada.
Koş amına koyayım.
Ama şey var. Ama enva- şey envanterdeki bir şey kaybediyoruz.
Merhaba.
Lan. <laughs> Bro arkana bakma. Amına.
Hı amına.
Lan giremiyor muyum buraya?
Tamam girmiş çıkmış.
Lan sıçanı bulmalıyım.
Neredesin lan?
Ha buna gelemiyor. Okey öğrendim. Buna gelemiyor.
Ben çok korkağım ya.
Bu kutsanmış o da galiba. Bak bak.
Evet, be, be, benim peşimden geliyor.
<laughs> Ödüm boğuma karıştı bu arada.
Evet arkadaşlar.
Senin, sana geliyor oğlum, bana gelemezsin, imkanı yok, bana gelemezsin.
Sen beni nereden buldun? Koşuşlar. Mimit.
Aga çok.
Ananı.
Nereye git? Buraya gel.
Geliyorum.
Hızlı koş, arkandan geliyor.
Oo. Hani arkamdaydı?
Vallahi arkandan geçti bu arada.
<laughs> Ya kurtulduk mu? Kurtulduk de.
Hayır.
Bir sıçan aldık. Ve sıçtı. Bir şey olmuyor.
Eline nasıl alıyorsun dedim.
Ha? Bir.
Nasıl alıyorsun?
Üstünde yazıyor zaten bir diye.
Nasıl alıyorsun?
Ona mı saldıracağız şimdi?
Hayır ona saldırmayacağız. Biz onu saldıramıyoruz ki oğlum. Onu yenme, onu yenmenin yolu yok.
Ya ne yapacağız amına?
Haydi etkisiz hale getireceğiz.
Elim...
Hazır mısın rushlamaya?
Emin misin? üç, iki, bir hadi go.
Haydi go.
Elimde sıçan anan.
<laughs> Kanka bir gelmek isteyebilirsin buraya.
<laughs> Ben öyle bir yara yedim ki. Arkadaşlar yani biz kulaklık takmıyoruz da yani duymuyoruz nerede olduğunu.
Gitti mi? Gitmiş midir sence?
Deneyelim.
Aç bir sen. Ben kapattım, kurtardım seni.
Abla bak elimizde sıçan var. Sana sıçarız he, sana söyleyeyim. Abla yapma.
Oğlum beni takip etmesene.
Ne bileyim amına koyayım, kaç iş ya.
Bu, bu kadının derdi senle amına koyayım. Sen hallet kadını.
Ya sinir. Abla neredesin? Sana sıçan getirdim. Sıç diye.
Allah kahretmesin. Şimdi ben bunu yapacağım. Allah evimi sikecekler topluca. Ee, mi seni?
Nerede olduğumu bilmiyorum. Benim peşimde de mi bilmiyorum. Bir dakika.
Öf.
Evet. Kalp sesleri duyuyorum. Ananın ami. Mehmet. Mehmet. <laughs>
Susun artık.
Geliyorum yardıma. Mehmet.
Görev neydi? Görev ne yazıyordu?
Mehmet.
Üç zehirli sıçan. Benim benim.
Bana da bir şey geldi ama.
Kardo, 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 Kardo. Hızlı bul beni.
Neredesin?
Bizim o yerdeyim. Kuyulu.
O, orası nerede?
Hızlı bul beni.
Çalışacağım. Elimdeki sıçan gider mi beni kesse? Ananın ama ya.
Evet. Hızlı bul beni.
Kalpleri duyuyorum ama. Bakayım.
Oğlum ben kendime çekiyorum. Bu kadın niye bana gelmiyor lan?
Evet, dibimde amına koyayım. Sol tarafta bir yerde.
Oğlum bence ışığa gerek yokmuş bu oyunda. Ne düşünüyorsun?
Ne bileyim. Buranın haritası yok mu ya? Abla yeter, bir durma burada ya. Burada bir yerdesin biliyorum. Beni kesmek için bekliyor. Bir tane sıçan yeterli mi?
Ee, bize son bir sıçan lazım bu arada, biliyor musun?
Orospu çocuğu. Ya sıçmazsa?
Lan.
Aga be.
Götüm değilmiş. Çekmece. İşin tarafı ne biliyor musun? Benim elimde sıçan yoktu, ağla enayi.
Ne ara lan? Sıçanı nereye soktun?
Ben benim sıçanı hallettim aga.
İyi.
Bak bir yer var, sıçanı oraya götürmemiz lazım. Ya su sıçanları pardon.
Bir dakika.
Oraya değil.
Ya vallahi yeter, delireceğim. Sende mi?
Yok. Dur bir saniye.
Aa, sendeymiş.
Yok. Son bir sıçan sende.
<laughs>
Bende değil bu arada yaratık. Heh.
Arkasında çıktım çünkü.
Yok, yaratık bende değil. Biz yaratıkla kanka olduk. Bak amına koyayım. Rush atıyordum. Öldürdü arası bu çocuğu.
Tamam, ben de şu, o sıraları şuraları kontrol edeyim be.
Sıçanı götürdüğümüz yer var. Bir. Ama sıçan nerede bilmiyorum.
Miau.
Bu arada buraya getirmen lazım.
Miau. Miau. <laughs> Ananı sikeyim.
Bu arada sıçanı şeyiniz buraya getir.
Dur, ne yapacağım lan?
Bak buraya getirmen lazım sıçanı.
Orası neresi?
Ee, öldüğünde merdivenden aşağı iniyorsun. Burayı açık zaten.
Ya ben bu amına koyayım.
Aldığımda bak. Ha senin sıçan da şeye gitti bu arada.
Siktir abla, ben seni dinlemeyeceğim, hadi gidiyorum ya. Um, ben dipte mi işim ya?
Kanka burada.
Ananın.
Sana doğru geliyor. İşimi kolaylaştırın, sağ ol aga.
B de ben öleyim abi. Sen git sıçanları sıç bilmiyorum. Aa, da-na-na-na-na.
Yok oğlum, yaratıklar gördün zaten. Neredesin?
Bro koş o tarafta.
Ha.
Ay, diğer tarafta lan, oradan gelecek. Ananana. <laughs> Bro orada. Ben onu tutarım.
Of.
Siktir.
Oğlum sen kaç? Hayır yo yo yo. Ben sıkıntı yok oğlum. Yaratıktan hızlıyız zaten. Sadece şeyimiz var. Durability'miz var.
Ben onu tutarım.
Oğlum abi. Tamam aga.
Gel abla şuraya gel lan. Neredesin lan yavrum? Kulaklıksız senden korkmuyorum. Burada. Hiçbir yerde yok ki. Barım bitti amına koyayım bar.
Tamam. Kanka bir sıçan kaldı.
Biz sıçsak zaten. Ah, sıçsam bir sıçan ver bana.
Hiç.
Sıçan bir sıçan ver bana.
Tamam, hangi taraftan diye.
Ananı siktir bro kaç.
Kardo. <laughs> Oğlum.
Biz şimdi öleceğiz, ananı kapat lan. Tamam.
Agam son bir tane kaldı. Onu da bulsak bitti bu arada.
Kaçtı. Gidiyoruz.
Evet biliyorum. Oğlum. Koş koş. Bir sıçan daha aga.
Abla. Gelme abla. Köşeye sıkıştım.
Ben hızlıca kalkıp yardıma geliyorum.
Abla yapma ya. Abla ben senin gotunu sekeyim.
Ya burada şey yap.
Gelme.
Par.
Gelme ya. Gelme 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 gelme.
Çiftle koş.
<laughs> Lan sana takıldı.
Lan biz neye <laughs> gidip geliyoruz? Gir şuraya ya.
Ben o zaman gideyim. Hayır bana takıldı. Ay ben burada onunla yuvarlaklar atayım.
Karayip korsanları gel şuraya.
Gel abla. Neyse nerede olduğunu bil, bil ay orada tar o tarafta doğru. Ben gidiyorum. Baban arıyor.
Kulaklığı niye takıyordum? Allah kahretsin. Bir de ölecektim vallahi.
Bro bu gavat benim peşimde de yani ama anlayamıyorum. Galiba buga girdi.
Oğlum o gavat hep senin peşinde. Niye zorluyorsun oğlum?
Gitti lan.
Kanka buraya gelmen lazım.
Unuttu beni amına koyayım.
Bak onu bulacaksın. Zili yapıştıracaksın amına koyayım.
Koş.
Ha ben zili çal çaldım, ondan olmuş olabilir mi acaba? Lan geldi hakikaten ha. Zildenmiş.
Hmm.
Sesli ol ne açıyorsun? <laughs> Buram artık korkusuz oldu. Ölünce bir şey oluyor falan.
Buraya giremeyeceğini biliyorum. Yes. Sen orada bağır ya. Allah Allah. Bana ne amına koyayım. Aa.
Odada, bu odada var mı diye arıyorum. Gelmiyor zaten. Annem hakikaten bu galiba bizim ha.
Annemiz bizim şey yedi, kardeşi. Sağa gidiyoruz hadi go.
Annemiz bizim kardeşini yemiş.
Miyav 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 miyav. <laughs>
Veya biz aslında onun kardeşinin çocuklarıysak.
Ne belli. Açılmıyor bu kapı amık.
Bak sonra buraya geleceğiz. Buraya sonra geleceğiz. Buraya işler bitince.
Geliyor.
Büyük ihtimalle gerçekten dediğim gibi olacak.
Geliyor. Oo. Mehmet sen şimdi ne bakıyorsun?
Ee, kapıyı falan açıyorum şimdi. <laughs> Bizim sıçış şekli.
<laughs> Atele tepelendi galiba.
Evet.
Amına koyayım, bir an senin kafanı gördüm.
Bak.
<laughs>
Benim kafamı gördüysen iyi bu arada. Sen kadının kafasını mı görmek isterdin?
Burada yoktu ya.
Burada yok değil, rastgele yerlere spamlanıyormuş aga. Sen buradakileri açtın mı?
Aşağıdakileri açmamışım.
Aga sen yaratığa baksana.
Mehmet neredesin?
Çünkü ben çekmece açarken bu orospu çocuğundan jumpscare yemiştim de. Alttaki bir tanesini az önce açamadım.
Aa Mehmet geliyor.
Ne geldi?
Mehmet Raş. Mehmet Raş.
Evet Raj.
<laughs> Kaçın.
<laughs>
Ben onu tutuyorum burada. Aa, oha lan. <laughs> Yavaş. Kanka. Help. Sana doğru geliyorum. <laughs> Sorry. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Kaç oradan. Kaç. Kaç. <laughs> Lan ben bilmiyorum.
Lan güvenli bölge önündeydi, girsene gerizekalı.
Mehmet girme. Aa buraya girdi.
Sen geçmiyor akıl et bir dakika altmış.
Aa oğlum ikide bir kapıya girmeye çalışıyor ama.
Aynı yerde değiliz biliyorsun değil mi?
Sana doğru geliyor. Allah belanı. <laughs>
Işınlandı amına oyun. Tamam kalk hızlıca.
Bizim Mehmet'e bakıyorum.
Kimiz var?
Ya biz hala buraya geçemedik amına koyayım. Mehmet Raş, Mehmet Raş, Mehmet Raş.
Oyun şey diyordu aga.
Mehmet Raş, Mehmet Raş.
Şey yazıyor. <laughs> Oğlum senin kovalayışını izledim.
<laughs> Mehmet Raş, Mehmet Raş, Mehmet Raş.
Çayı da alamıyorum, balığı da alamıyorum.
Barım yarra yedin ben Mehmet Raş. Mehmet Raş, Mehmet Raş. <laughs> Yine bu.
<laughs> Oğlum bir de seni kovalayışını izliyorum.
Mehmet. Mehmet Raş. Bro nereye gidiyorsun? Mehmet orada bir yerde galiba.
Sen niye beni kovalıyorsun?
Yok, oradan gelmişti en son.
<laughs>
Mehmet Raş, Mehmet Raş, Mehmet Raş, Mehmet Raş, Mehmet Raş, Mehmet Raş.
Ya gene mi amına koyayım? Kapıyı kapatma bu arada, gerek yok.
Az önce oradaydı lan. Gördüm ama.
Demek ki sen sen şizofrensin.
<laughs> Mehmet Yarraş, Mehmet Yarraş, Mehmet Yarraş.
Bro geliyor. <laughs> Mehmet lan.
Mehmet, Mehmet. <laughs>
Oğlum beni yenebilecek sanki ya. Emine. Hadi.
Mehmet, Mehmet.
Bro gitti. Öl hadi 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 hadi.
Tamam. Mehmet.
Mehmet Rush, Mehmet Rush.
<laughs> Kafana takıldı değil mi?
<laughs> Mehmet Rush bu arada hakikaten. Şakasız Rush'la bu arada.
Mehmet Raş gelme. <laughs> Gelme.
<laughs> Değil mi? Şakasız Rush'la bu.
Tamam. Tamam sakin. Senden önce kapıyı kapatacaktım ama <laughs> bir an durdurdum.
Mehmet, Mehmet yakarım seni.
Hayır. Mehmet bak zekileşme bak. Zekileşme. Sakın.
Mehmet. <laughs> Mehmet gitmiş.
Mehmet Raş.
Mehmet Rush.
Mehmet orada galiba.
Yok aga Mehmet orada değil ya. Sen git. Sen git bulursun Mehmet'i. Oğlum nereye ışınlandı lan? Çekmecelerden birine mi ışınlandı ya?
Mehmet ya burada yok ki. Mehmet. Mehmet buradayım. Mehmet. Mehmet.
Oğlum.
Evet arkadaşlar baştan girmeye karar verdik. Evet arkadaşlar.
Bir de bu.
Çıkıyoruz değil mi?
Hayır çıkmaz lan, ne bekliyorsun?
Seni sikmezler mi?
Yarım dedim onlara. Yo dedim onlara.
Tamam. Ya da ben en iyisi videoyu bitireyim en iyisi. Zaten çok uzadı.
Sen, evet sen videoyu bitir sonra biz bunu tekrar girelim. Alper'le falan da girelim.
Hadi hepinizi seviyorum hadi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.